Sizlerle beraber pacblox oynayacağız. Yani Roblox'ta Pac-Man oynayacağız. Şimdi join out yapacağım ama ben shop'tan iki tane hayalet aldım. Oyunu denedim bakayım güzel mi diye. Şu açık mavi, açık mavi de lacivert aldım. Test etmek için. Zaten Emir'le biraz oynadık. Oyun güzel mi, videosu çekilir mi diye. Gayet güzelmiş. Ve oyuna ilk gittiğimizde oyunun yapımcısını gördük. Ne kadar şanssa. Evet arkadaşlar. Şimdi bizi Pac-Man'i bulmamız lazım. Pac-Man'in 3 canı var. Bunların hepsi, topların hepsini yemesi gerekiyor. Gene bizi yemesi için büyük toplar da var. Kirazlar falan da var. Pasta, kek ve yerden para var, alabiliyoruz. Ben niye kırmızı oldum? Neyse. Zaten çok önemli değil. Aa, Pac-Man bizi yiyecek. Az önce niye sessiz kaldım ben ya? Aa bak bu Pac-Man'i. Aa! Evet, yavaşlatıyor bir de ayrıca, öyle bir özelliği de. Hayır, ağır çekimli. Aa, elma var burada. Hadi hadi ya. Heh, beyazlaştı şimdi bitti. Heh, tamam. Koş koş koş. Pac-Man, Pac-Man. Nerede senken? Bu zaten topların boş olduğu yerlerden gitti anlaşılıyor. O para. Ver bakayım. Bu Pac-Man'de bir kamera var. Kameradan yukarıdan izleyebiliyor. O özellik. Şurada da 4 tane hayalet var yazıyor ya bize. Pac-Man'de öyle değil. Allah, duvara çarptım. <clears throat> Ve Pac-Man'seniz işiniz zor. Hayaletler sizi yakalayabiliyor uzaktan ve çok takılıyorsunuz. Ben çok takılıyorum. Bu adam yolun düz yolda gidemiyor. Abi oyunun yapımcısı bizi çok pis yedi ya. Emir'le bizi çok pis yendi. Kaç defa Pac-Man oldu? Pac-Man. Pac-Man demiyorum bilerek. Pac-Man oldu da biz kaybettik. Çok pis yakalıyor. Ve kendisine bütün Game Pass'leri almış. Yani. Ne yapalım biz şimdi? 4 canı oluyor. Lacivert'i seçmiş Pac-Man. Pac-Man'in boy rengi. Yani bütün en pahalı renkleri almış. Göz rengi almış. Gözünü renkli yapmak Robux'u da. Biz Pac-Man'i bulamadık dedim. Yakaladılar. Ay ya çıktım içeri geri girdim. Ne yapayım? Çıktım. Hadi hadi da Pac-Man'i bulmamız lazım. Pac-Man dedim yine. <clears throat> <coughs> Bilerek öyle diyorum da. Galiba kaybettik. Anlayacağız şimdi, evet kaybettik. Pac-Man'in iki canı var. <laughs> Benim rengim niye gitti ya? Benim rengim niye soldu? Bunu saç. Heh. Daha havalı. Bu arada şurada yanında emote var. Onlara basınca böyle, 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 böyle olabiliyorsun. Mor gözüm mor falan olabiliyor. Evet tabii ki de normal kalacağım. Ne oluyor lan? Oyun kastı. Abi oyun kastı. Oyun kastı. Oyun kastı. Ben neye para biriktiriyorum? Ben onu bile unuttum ya. Heh. Tamam, şu 2500'de bir <laughs> renkli gözlük var ya, adını unuttum şimdi. Kardeş sen ne yaptın lan sen? Sen ne oldun biraderim ya? Pac-Man arkada doğuyordur. Bizim hemen arkamızda. <coughs> Pac-Man buradan gitmiş. Ama Pac-Man şu 200 yazan yerde. Pac-Man, Pac-Man neredesin? Geliyorum ulan sana yakalamaya. Nerede la bu Pac-Man? Bir yavaşlatıyor sürekli. Of! Nerede olduğunu biliyorum. 200 çıktı yazısı. Şu an gideceğim. Aa, yakaladılar. Sürekli. Bu arada botlar da var. Ama botları takip ettikten sonra sizi atıyor. Şu şeyin kutunun içine. Hayatta yani kutu değil mi? Oraya geri atıyor. Ve Pac-Man gelmesin diye sürekli burada durursanız da atıyor. Bütün yeme özellikleri giderse de yani. Ben böyle sürekli hareket ediyorum. Aha Pac-Man. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Dondurdum. Yakaladım. Pac-Man'i öldürdüm. Arkada muz var. Salın bizi. Pac-Man gel buraya. Pac-Man kaçamazsın. Portakalsın sen. Pac-Man buradan gitmiş olmalı. Evet, izliyorum Pac-Man'i. Pac-Man'i bulacağım. Kaybettik. Yok, kazandık. Pac-Man yakalanmış. Evet. Bana yetmiyor. Şu 2500 su gözlüğü alacaktım. Şu an gözüküyordur sizde. Üstünün rengi değişti. Sonra bir de şu şapkayı alacağım. Şu an daha başka bir şeye karar vermedim. Hayır dur, ben almayacağım. Hayır bunu da almayacağım. Çok kötü şeyler bunlar. Ördeği alabilir miyim? <laughs> Niye?
Kuyruk alabilirim. Kaç tane takıldığını da bilmiyorum ki. Ha bir de şu melek şeyini alacağım. Melek kanadı gibi 450'ye bir şey var. Bunu alacağım. 5 tane takılıyorsa tamam ben bir şey. Pac-Man'i arkada gördüm. AFK mıdır acaba? Yok, Ozan yakalamıştı ki. AFK. Ne şanslıyım, yakaladım. Hadi hadi başkası yakalanmadan. İyi. Kim yakaladı ya? Pac-Man AFK. Ne kadar çok yakalarsam o kadar iyi. Buna takıldım az önce. Hah, yakaladım. Kaybetti Pac-Man. Bize game over yazıyor da Pac-Man kaybetti diyor aslında. Ona yazıyor da sadece yazması gerekiyor da olmuyor işte o da. Herkes yazıyor. Evet, alabilirim. Ben de kullanmadım. Oh yeah, şimdi daha yakışık. Havalıyım ben. Oh yeah, <laughs> Ahmet Aka'nın gözlüğünden aldım. Ben de böyle kamuflaj oluyorum ben burada. Öyle bir özelliğim var. Bir tane daha vardı, o olmuyor kamuflaj. Bu lacivert değil mi ya? Ben mor değil bu. İnşallah. <laughs> Nasıl ses? Ücü olduk. Ya hayalet. Benim gözlüğüm var oğlum. En havalınız benim. Ha, iki tane bot vermiş ya. Belki hala Pac-Man arkadadır. Yok. Kaçmış gitmiş Pac-Man. Nereden de gittiği belli değil. Topları nereden yediyse oradan gitmiştir. Ağır çekimle gidiyoruz. Peki hemen. Lan çok güzel, Pac-Man'i yakalamaya geliyorum. Hey Pac-Man. Pac-Man geliyorum seni. Yakalayacağım. Koş Pac-Man. Pac-Man koş Pac-Man. Koş Pac-Man. Hayalete koş diyeceğim. Ben niye Pac-Man hala koş? Gözlüğüm nereye gitti? Evet, yakalanınca gidiyor. Hadi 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 hadi. Pac-Man burada olmalı. Yakaladım seni. Kaçma. Benim gözlüklerim seni görmemi sağlasa keşke. Oyuna güncelleme geldi, hemen gözlük. Tüh, yollarımız kesişti. Ben buradan onun önüne çıkarım diye düşünmüştüm. Ya takılma takılma. Muz. Yerim ben bunu ya. Pac-Man'e boş ver. Pac-Man'i boş ver. Ben Pac-Man'inkini yiyeceğim. Muz muz muz. Aa, yakaladılar galiba. Hop. Niye nasıl çıkamadım? <clears throat> Ben burada durayım böyle ya. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. Pac-Man'i gördüm. Keşke Pac-Man de bizim gibi böyle bulanık görse o zaman. Yakalamıştım. Dümdüz kaçtığına eminim. Pac-Man bir takıldığını yakalarım ha. Ben Pac-Man'in nerede gittiğini ezberledim. Kaçma Pac-Man. Yakalayacağız seni. Kaçma Pac-Man. Yakaladım seni. Biz Pac-Man prosuyduk zaten. Ben Pac-Man'i bitirdim. Evet. Zaten Pac-Man'i bitirmiş adamla şekil mi yapıyorsunuz? Yani gerçek Pac-Man oyununa. Bitirdim. Çok da basit bence. Ha, Pac-Man değil miydi lan şu? Ha yok, öcüymüş. <laughs> Öcüymüş. Etmiş. Hayal etmiş. Hatteymiş. Hatçeymiş. Kazandık. Victory. Para para para. O iç içe girince bu arada bakın şey rengi çıkıyor. Mor. Kırmızı değil. Evet, bundan da yeşil çıkacak değil mi? Beyaz çıkıyor. Ha menora. Ya çok güzel durdu lan. Oh yeah. Hayatlar bildiğin birbirine giriyor. Hadi bir kez de ben Pac-Man olayım. Hadi Pac-Man olayım. Pac-Man. Pac-Man'iz. Evet arkadaşlar, o zaman bundan sonra bir tur daha atalım. Şu yandaki kameraya basıyorum. Evet. Böyle oynamanızı tavsiye ederim. Şurada bir hayalet var. Şunu alayım. Nerede bunlar? Korksunlar benden azıcık. Sonra sizi yemeğe geleceğim. Video 10 dakikaya geçmiş. Sonra bir tur daha oynarız, çıkarız. Videoyu kapatırım. Hadi hadi hadi. Bunu da kazanırsa. Hayır. Aa, çok uzaktan yakalıyor. Konsantrasyon oldum. Konuşmayı unuttum ya. Aldım bunu.
Kaçtık Allah. Çok. Koş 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 koş. <laughs> Beni görmedi. <coughs> Böyle oynayabilirsiniz. Ama böyle oynamak daha iyi. Aa. Gördü bence. Oradan dönerse beni görmüş demektir. Bu botmuş. Ne görmemiş. Güzel bir şey. Koş koş koş, şunu alayım. Aa ben puanımdan gördü değil mi? Bot o. Yok beni görmemiş ki. Ben kaybetmem. Süre varsa ondan kaybederim. Belki. Para var, ben hiç almaya gitmeyeceğim. Aa bak orada. Burayı temizledim. Parayı da alalım. Koş koş koş. Yedim onu. Koş koş koş. Yanımızın üstünde para da var. Hadi hadi şunu alayım. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Sadece buradakiler kaldı. Çok az kaldı demektir bu. Ve bir canım daha var fazladan. Normalde Pac-Man'de 3 canımız var bildiğiniz gibi. Hadi hadi hadi. Koş koş koş. Şuradan geçersem ışınlanırım. Hayatlara falan ışınlanmam. Aa burada da varmış. Hey bak orada durdu diyor. Kaç kaç kaç. Sıkıştım ama. Hayır. Olmaz bu. Orada duruyor ya. Hile bu. Atıyor ama onu. Çok kötü geliyor ha. Orada bir tane yeme şeyi var. Hayaletleri de onu alırsam çok iyi olacak. Allah.
Kazandım. İşte bu. Pro başarımı geldi ve kazanma başarımı geldi. Evet arkadaşlar, bundan sonra şimdi son turumuzu oynayacağız. <coughs> Yendim sizi, nasıl? Allah. <laughs> Aa, buraya gelmeyin. Buradan bir şey satın alınmıyor. Aa, ben bu adam gibi yapsam mı lan kendimi? Evet. Gerçek oyuncu olmadığını ben de biliyorum da. <laughs> Bildiğim manken bu. Sağ yazdı. Az yazmasak ayıp olur. Gerçekten çok ayıp olur. Telefondan oynuyorum evet. Ya da yazmayalım, boş ver. Çünkü olmuyor. Telefondan oynuyorum. Yakında bilgisayardan oynayacağım. Pac-Man kaçtı ya. O zaman bilgisayardan videolar gelecek. Şimdilik telefonla idare etmek zorundayız. Nerede bu Pac-Man ya? Hayır, hayır, hayır. Çok ayıp, çok ayıp. Niye yakaladın beni? Kötü Pac-Man seni. Benim şuralardan şöyle. Bu son turumuz nerede bakayım Pac-Man? Neyse bir kez Pac-Man olduk en azından. Go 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 go. Goy goy, hem de kazandık. Goy goy ne ya? <laughs> Goy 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 goy. Oh, çok hızlı gidiyor ama. Ha, az önce ben yavaşlamışım çünkü. Pac-Man bizi yemiş. Şuradan ışınlanalım. Hayatken onu oynama yok. Hatta bir de bir sisli böyle özü. Hayır, yemeden alamadım onu. Öldüremedim onu. Kıyamadım. Hadi şuradan ışınlanma vardı galiba. Pac-Man'i en son oralarda görmüştüm. Ben yanlış bir daha girdim. Evet, Pac-Man az önce beni burada yemişti. Olay anı burada gerçekleşti. Rıza Baba olay anına yakınız. Hayır, hiç de yakın değiliz. Olay anındayız direkt. <laughs> Hatta olayı bizde yapıyor. Hatta öldük. Abi de yavaşladık üstüne. Ben küçücük bir öcüyüm. Hayalet. Öcü diyorum sürekli ya. Çünkü öcü daha havalı. Ses efekti vereceğim. Kendi ağzımda ses efekti verirsem.
Pacman kazandı değil mi? Pacman kazandı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.